Şimdi bir kere çok ifade ettiğiniz gibi zorlu bir dönem bu. Yani dünyada baktığınız zaman vakalar 100 milyona yakın seviyeye gelmiş durumda. Vefat sayısı da maalesef 2 milyonu aşmış durumda. Ben insani boyutuyla baktığımda bu hadise hiçbir şeyle kıyaslanabilecek bir hadise değil. Hiç de beklediğimiz bir şey değil. Daha önce deneyimlenmemiş bir hadise yaşadık ama bunun ekonomik, siyasal, sosyal ve teknolojik birçok yansıması var ve bunların da hangi etkileri kalıcı, hangi etkileri geçici olduğunu da henüz bilmiyoruz. Çok farklı bir yere doğru evrimleşiyor. Ama adaptasyon açısından zannediyorum çok önemli dönüşümler, değişimler umulandan çok daha kısa bir süreye sığdı bu dönem içerisinde. Ve biraz evvel ifade ettiğiniz gibi yani bir öngörüyle bu işleri çok daha önceden proaktif olarak yürütenlerle şimdi mecburen görenler arasındaki fark kapanmış oldu. Çok şikayet edilecek bir şey değil. Ben şahsen bunun da yeni yeni ufuklar açacağını düşünüyorum. Şimdi 1550 başvurudan bahsettim. Bu 1550 başvuruyla birlikte programın toplam başvuru şeyi 12.000'i buldu. Bu da çok önemli bir hadise.
Muhteşem bir rakam.
Tabii. Yani çok zorlu bir proses aslına bakılırsa. Arkada çalışan ciddi bir mekanizma var. Biz biraz evvel en başta da söylemiştim, bu 1550'nin kabul seçim süreçleri dahil olmak üzere 150'yi aşkın ile birebir online görüşmeler gerçekleştirildi. Bu o sürecin sonucunda ortaya çıktı. Ve kabul ettiğimiz girişim sayısı 7. programda dahil olmak üzere 98'e gelmiş durumda. Yani dalya demek üzereyiz İnşallah 8.
Ah, harika.
dönemde. Ve 74 dedim, 60 artı 14. 7. dönemde birlikte 74 girişim buradan mezun oluyor. Ve güzel şeylerden bir tanesi yine bu girişimlerin 74 girişimin 57'si, yani her 4 Work Up mezunu girişimin 3'ü hayatına devam ediyor. Dolayısıyla fire açısından bakıldığında çok az fireyle bayağı iyi gidiyoruz. Aslında bu işler reiteratif süreçlerle fireye razı olarak yapılır.
Başta yola çıkarken ki beklediğiniz fire oranından daha mı iyi durumdasınız?
Daha iyi durumdayız.
Harika.
Aslında böyle programlar için de bence çok iyi bir oran bu.
Harika.
Çünkü sonuçta yeni fikirleri şey yapıyoruz. Oturmuş şeyler değil bunlar. Yeni fikirleri deniyor, test ediyor. Bunların tutmaması işin doğasında var. Tutmayanlarının olması.
Tabii.
O doğasında var ve ona razı olacaksınız. Onu fire gibi bile görmüyorum ben. Bulunanların şeyidir o. Yatırımıdır aslında.
Yeni kaynaklardır o.
Aynen öyle.
Yeni merak alanlarıdır.
Yani çok örnek verilir mesela ampulün bulunması Tek denemeyle yapılmış bir şey değil. 1000'e yakın o sırada başarısız kalmış şey var.
Ama arada çıkan başka patentler var.
Başka patent.
O denemeler başka patentlere kaynak oluyor.
Aynen, aynen. Onun için bu çok zaten böyle yürümesi gereken bir süreç. 4 girişimin 3'ü dedim. Yatırımlar açısından bakıldığında da 23 Workup'lı girişim şu ana kadar 4 milyon dolar civarında bir şey almış, toplam yatırım almış durumda. Sadece 2020 gibi bir yılda bile 15 Workup'lı girişime toplam 3 milyon dolarlık yatırım yapılmış. Ben ciddi bir hızlanmaya işaret ettiğini görüyorum bu rakamlardan. Dolayısıyla böyle devam edecektir. Bunları biz de böyle uzun soluklu, yaygın mahiyette götürdüğümüz sürece hepimiz için gurur kaynağı olacak bence.
Harika. Şimdi çok net bir şey soracağım çünkü siz hemen her Demo Day konuşmanızda ya yeni bir gelişmeyi müjdelersiniz ya başka bir destek müjdesi verirsiniz ama yani beklenmedik bir açıklama olur.
Buyurun.
Soru kendiliğinden doğdu. Bugün bizlere vereceğiniz bir müjde var mı?
Tabii ki var. Bu kadar faaliyetin içerisinde müjdesiz olmaz. Hatta müjdelerimiz var.
Harika.
<laughs> Onları sayayım size. Demin birincisini biraz müjde olmaktan çıkartmış oldum belki. Çok yakın zaman içerisinde Softtech Ventures'ı kurduk. Nedir Softtech Ventures? Softtech Ventures, İş Bankası ve grup şirketlerinin tamamını kapsayacak şekilde oluşan fikirleri kurum içi girişimcilik anlamında besleyecek olan, yine WorkUp ve diğer dışarıdan gelen yeni fikirleri de bunun içerisine alan ama burada biraz seçici olup bir short listle, bir kısa listeyle global düzeyde ölçeklenebileceğini düşündüğümüz, varsaydığımız, öyle bir potansiyel gördüklerimizi bu Softtech Ventures'ın içine alıp geliştireceğiz. Softtech'in teknik imkanlarını, teknolojik imkanlarını sonuna kadar kullanacağız. Maxis fonu yine sonuna kadar kullanacağız. Böylelikle burada Softtech Ventures'la bu iş bir tur daha yol almış olacak. Ben Softtech Ventures'ın yani öyle heveslisiyim bu işlerin. Yönetim kurulu başkanı ben olmayı arzu ederim dedim arkadaşlarıma. Ben doğrudan orada görev yapmak istiyorum dedim. Onlar da kırmadılar beni ve yönetim kurulu başkanı oldum. Derdim bu süreçlerin içerisinde olmaya devam etmek. Her zaman da olacağım. İkinci müjde, Moka Ödeme Sistemleri şirketinin hisselerinin tamamını satın aldık. Onay süreçlerini de Merkez Bankası'ndan tamamladık. Nedir ödeme sistemi? Ödeme sistemi işte biraz evvel anlattığım platform bankacılığı. Bizim farklı farklı platformlarımızın bir araya getirildiği finansal hizmetler sırasında ödeme sisteminin de buna entegre edilmesi hadisesi. Bu da çok önemli bir sonuç yaratacak kanaatimce. Bir de tabii bunlara üçüncü tarafların entegrasyonu açısından önemli bir şey de 2018'in Haziran'ında ilk defa şey yaptığımız API portali.
Ve oradaki üçüncü tarafların bu entegrasyon suretiyle bu ekosistemi destekliyor, tamamlıyor olmaları. Bunlar çok önemli sonuçlar yaratan işler. Yaratan diyorum, fikir değil artık. Yani bugün açık bankacılık anlamındaki hayata geçirdiğimiz uygulamalar, İşCep üzerinden tek cep dediğimiz ticari müşterilerin kendi hesap hareketlerini izleyebiliyor olmaları falan bu bakımdan hep somut sonuçlarını almaya başladığımız bir çalışma dönemi. Bir de girişimlere yaptığımız yatırımlara da değinmek istiyorum. O da aslında müjde niteliğindedir. Çünkü aldığımız pozisyonlardır somut olarak. Mesela en son yaptığımız oturumda PCI Checklist, gene WorkUp mezunu olan PCI Checklist'te bir yatırım yapmıştık biliyorsunuz. Ve o bildiğiniz üzere kredi kartı verisi ile ilgili güvenlik açıklarını anlık taramalarla şey yapıp geri bildirimler sunuyor size. O yönüyle çok kritik, katma değer yaratan bir şey. Biz buna yatırım yaptık. Şimdi de müşterisi olduk. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi bakın, WorkUp'ta geliştir. Maxis Phone'la büyüt. Sonra da müşterisi ol.
Bütün hikayeyi bu anlatıyor aslında, değil mi?
Aynen öyle.
Muhteşem bir şey.
Taahhütkarlık budur. Yani bizim bir işi yapma şeklimiz böyle mış gibi falan yok. Hatta şöyle söyleyeyim size, bizim hep iletişimimiz yaptığımız işin arkasından gelir. Çünkü ondan emin olup kamuoyunda, müşteride karşılığını bulduğunu görmemiz lazım.